Bursaspor'un enerji deposu Kirita, Antep yolculuğu öncesi esprilerine bir yenisini daha ekledi. Rumen oyuncu bu kez de ulaşım görevlisi Mesut'un gözlüğüne kafayı taktı.
Ne var burada? Sen burada mı kalıyor?
He? Yok mu ne yapacağım burada?
Ya dayı ya. Sen burada daha güzel.
Yukarıda yukarıda.
Ben çay veriyorum tamam mı?
Çay buradan nasıl vereceksin?
Çay yemek veriyorum burada.
Sen vereceksin.
Evet. Ne zaman istiyor böyle yap.
Ben aşağı o zaman. Tamam.
Tamam mı? <laughs> Haydi Mesut ya. Kim o? Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
İyi. Mesut göz nerede? Göz göz nerede? Ya hep direkt vuruyorum. Ne istiyorsun?
Hep direkt yok.
Belki bu hafta.
Direkt gol bu hafta.
Tamam.
Gol bu hafta.
Bu hafta direkt mirek yok.
Bu hafta gol.
İnşallah. Ver göz nerede?
Göz. Gö- gözlük.
Yok mu? Gözlük mü?
Tabii göz gözlük. Ne oluyor bu böyle?
Ay- ayakkabıları bilmiyor, gözlük de bilmiyor.
O ne ya? Bebek mi? Bebek mi? Bebek mi? Kaç ay?
Dört ay.
ya o ne ya? Ya Mesut bak güzel jöle yapıyor. Bak en güzel şoför bu.
En güzel şoför. Teşekkür ederim.
En güzel. Bir numara.
Bir numara. Romanya gidiyoruz.
Ne zaman?
Yani gidecektik Romanya.
Tatil.
Tatilde Romanya.
Tatilde. Haydi biz gidiyoruz. Çok güzel.
Yok çok kötü.
Vallahi güzel.
Ha?
Evet.
E benim oldu o zaman.
Sana yakıştı. Güzel.
Benim oldu o zaman.
Yok gitmiyorum.
Kirita gözlük yeni mi?
Bu benim yok.
Kimin gözü?
Mesut. Mesut.
Nasıl yakıştı mı?
Bilmiyorum yani.
Hı?
Yok.
Beğenmedin mi?
Benim daha güzel. Bu kötü var.
E o taktın.
Bu garanti 10 lira veriyor. Yüzde yüz.
S- Senin gözlük kaç lira?
Daha daha fazla var.
Kaç lira?
Daha daha pahalı. Bu 10 lira veriyor diyor tamam hediye. O ne 10 lira mı bu? Bak.
Ne marka?
Bir marka yok. Markasız. Benzinle aldım. Sen istiyor musun? O ne? Oha. Dur.